Sultan Abdülaziz'in en sevdiği pehlivanlardan olan Kavasoğlu İbrahim, Sultan'ın talimatıyla ilk güreş okulunu kurması nedeniyle Türk güreşi açısından ayrı bir öneme sahiptir. Türkçe'de yardımcı anlamına gelen pomakların bilinen ilk namlı başpehlivanıdır. İri cüsseli olması yanı sıra fevkalade çetin ve usta bir güreşçidir. Güreşirken bir adım dahi gerilemeyen Kavasoğlu, namağlup pehlivanlardandır. Kel Aliço genç yaşlarında olduğu halde Kavasoğlu'nu yenememiştir. bin sekiz yüz otuz üç yılında Plevne'de, Lofça kasabasına bağlı Letniça köyünde doğmuştur. Babası Bulgaristan'da bir valinin kavası olduğundan dolayı Kavasoğlu ismiyle nam salmıştır. Dev cüssesinden umulmayacak derecede nazik olması ve protokol kurallarını iyi bilmesi, babasından aldığı terbiye dolayısıyladır. Bulgar spor tarihi kaynaklarında ismi, Kanatlı Dimo olarak geçmektedir. bin sekiz yüz altmış dört yılında İstanbul'a gelmiştir. bir metre doksan santim boyunda ve yüz kırk yüz elli kilo ağırlığındadır. Arnavutoğlu Ali'den on beş yaş küçüktür. Kavasoğlu İbrahim, Çatalca'nın Ormanlı köyünde bir düğünde, saray başpehlivanı Arnavutoğlu Ali ile güreşe tutuşur. Müsabaka boyunca üstünlük Kavasoğlu'ndadır. Tam Arnavutoğlu'nu kurt kapanına alıp yeneceği zaman düğünde bulunan Başlala bir entrikayla güreşi bozar. Böylece Arnavutoğlu yenilgiden kurtulur. Olayı haber alan Sultan Abdülaziz, Kavasoğlu'nu huzura çağırtır ve saray pehlivanları kadrosuna dahil ederek kendisine başpehlivanlık unvanı verir. Güreşe büyük ilgi duyan Sultan Abdülaziz, sarayda bir güreş takımı kurması için Kavasoğlu'nu yetkilendirir. Bunun üzerine Kavasoğlu İbrahim, Kel Aliço ile Kara İbo'nun da yardımlarıyla güreş okulunu kurar ve eğitimler başlar. Koca Yusuf, Kurtdereli, Kara Ahmet, Tekirdağlı Memiş, Hergeleci İbrahim, Makarnacı Hüseyin ve hatta Adalı Halil. Hepsi modern Türk güreşinin ilk başöğretmeni olan Kavasoğlu İbrahim Pehlivan'ın kurduğu okulun mezunlarıdır. Sarayda bulunduğu bir vakit, padişahım beni şununla bununla güreştiriyor ama onlar benimle idman bile yapamazlar, iddiasında bulunması padişahın kulağına gider. Emir vermesi üzerine Kavasoğlu arka arkaya tam beş pehlivanla güreştirilir. Arka arkaya güreş tuttuğu isimler şunlardır: Şamdancıbaşı İbrahim, Hasahırlı Abdurrahman, Koca Memiş, Deli Ormanlı Kara Ahmet, Hasahır'dan Çorumlu Zeynel Pehlivan.
Güreş başlar, Kavasoğlu ilk iki güreşinde kısa sürede galip gelir. Üçüncü güreş ilk ikisinden daha uzun sürer. Dördüncüde daha da uzar. Beşinci rakip, Çorumlu Zeynel'dir. Kavasoğlu peş peşe yaptığı güreşlerin etkisiyle nefes nefese kalır ve kaçıp kaytarmaya başlar. Derken Kavasoğlu Zeynel'i çapraza alıverir ve kaptığı gibi havuza sürükler. İkisi birden havuza düşer. Kavasoğlu soğuk suyun etkisiyle birdenbire canlanır. Havuz içinde künde alıp rakibini tepesi üstü diker. Padişah çok keyiflenmiştir. Pehlivanlara bol ihsanlarda bulunur. Kavasoğlu'na bir de köşk armağan eder. Kavasoğlu İbrahim her ne kadar saray başpehlivanı olsa da, doğduğu topraklardaki yakınlarına vefasını her fırsatta göstermiştir. Akrabası olan Kel Aliço ile Kara İbo'yu saraya aldırmıştır. Ayrıca doksan üç Harbi nedeniyle Türkiye'ye göç eden yakınlarının Büyük Mandıra beldesinin bulunduğu bölgeye yerleştirilmelerini sağlamıştır. Yağlı güreş hakemlerinden Cemal Yavuz, henüz on dokuz yaşında olduğu dönemde Kavasoğlu'nun kendisine şu nasihati yaptığını söylemiştir. Oğlum, pehlivanlığın sonu gelmez. Esas mesleğin neyse onu bırakma. Bak ben Sultan Aziz'in bağışladığı köşkü satarak onun parasıyla geçiniyorum. Allah'tan dileğim şu ki bu para bittiği zaman benim de ecelim gelmiş olsun. Ta ki namerde muhtaç olmayayım. Kavasoğlu İbrahim hayatının son günlerini Büyük Mandıra'da geçirdi ve bin dokuz yüz sekiz yılında hayata gözlerini yumdu. Kabri Büyük Mandıra'dadır. Büyük Mandıra beldesinde, bin dokuz yüz yirmi beş yılından bu yana, her yıl Mayıs ayının son haftasında, geleneksel Kavasoğlu ve Şamdancıbaşı İbrahim Yağlı güreşleri yapılmaktadır. Burası Kırkpınar'dan sonra en çok pehlivanın güreş tuttuğu er meydanıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle.